Merhaba efendim, ben Elif Gökçe.
Ben Fatma Nur Bilgin.
Bedeniyat'ın bu bölümünde iç çocuğu konuşacağız. İç çocuk nedir? İç çocuk çalışması nedir? Nasıl yapılır? Bunları Fatma Nur bize anlatacak.
Evet, küçük birkaç bilgi vereceğim.
Önce ben sorayım istersen sana. İç çocuk nedir?
Sor.
Oradan gireceğim. Direkt çocukluğa inelim.
<laughs> Somatik çalışmalarda, yani travma çalışmalarında iç çocuk çalışmasını kullanmak aslında bir araç bizim için. Ve biliyorsun ki bazı duygusal yaralanmalar, ihmaller, duygusal travmaların birçoğu çocukluk yaşlarımızda gerçekleşiyor.
Evet.
Çocukluk yaşlarımızda gerçekleştiği için de savunma mekanizmamız, yani başa çıkma mekanizmamız bazı paternler oluşturuyor orada.
Hı hı.
İleriki yaşlarda bu paternlerle devam edemediğimiz için, yani bu başa çıkma mekanizmasıyla devam edemediğimizde sinir sistemimizi regüle etmeyi öğreniyoruz ya da regüle etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu nasıl yapıyoruz? Somatik çalışmalarda daha şefkatli bir yerden kaynaklarımızı kullanarak iç çocuğumuz, yani kaç yaşında orada bir travma oluştuysa, duygusal bir zorlanma oluştuysa onu buluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da tabii seans sırasında sorarak, çalışmalar sırasında yaptığımız tekniklerle ve oraya gidip orayı dönüştürmeyi, şefkatli bir yerden dönüştürmeyi sağlıyoruz.
Hı hı. Peki oraya gittik ve bulduk orayı.
Evet.
Dönüştürme kısmı nasıl oluyor? Yani gerçekten işe yarıyor mu bu teknikler, kullanılan teknikler?
Tabii ki.
Tabii bu bahsettiğin teknikler bir taraftan da şimdi mesela sen terapiden bahsettin. Hani bir danışman, bir terapistle belki bir danışmanla birlikte yapılabilen, yapabilebilecek söyleyemedim ama o uygulayıcıyla kontrollü bir şekilde yapılması gereken şeyler.
Evet. Uygulayıcılarla. Hı hı. Evet. Uygulayıcıyla. Hı hı. Kontrollü bir şekilde mutlaka. Hı hı.
Kendi başına yapmak mümkün mü böyle bir şeyi?
Kendi başına da mümkün ama çok dikkatli şekilde.
Hı.
Yani çok derinlere inmeden, farkındaysanız, farkındalığınız yüksekse, kendinizi iyi tanıyorsanız ve kendinize temasınız fazlaysa, kaynaklarınız varsa yapabilirsiniz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha güvenli yerden, daha kolay pratikler içererek yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun için biz de bir şey hazırladık.
Hı hı.
Ama bulabileceğiniz farklı farklı videolarda ve çalışmalarda var.
Evet, ben çok fazla görüyordum son dönemlerde biliyorsun. Ondan sonra sana sordum.
Hı hı.
Sen de bana işte hadi gel bakalım sana da uygulayalım ki benim de çok böyle ihtiyaç duyduğum bir dönemdi o dönem.
Hı hı. Evet.
Ve hani çok denk geldi. O dönemde babamı kaybettim biliyorsun.
Hı hı.
Böyle her şey böyle hani üst üste geldi.
Geldiği zamandaydı.
Yani çok böyle match oldu birbiriyle daha doğrusu. Bir hizalandılar. Ve o çalışma bilmiyorum yani o anki ruh halimden mi ya da ihtiyacım olan şey o muydu? Hani benimle mi ilgili bilmiyorum ama sonuçta bana çok iyi geldi.
Evet,
O yaptığımız çalışma.
belki yukarıya da gelmiş olabilir.
Hı hı.
Hazırdın da zaten ve evet, kendi isteğinle geldin.
Evet, zaten hazırdım. Kendi isteğimle geldim. Ben bunu merak ediyorum, nasıl bir şey dedim sana.
Evet ve oradan da zaten sinir sistemin de buna hazırdı ve o çalışmayı yaptığımızda da zaten kendini regüle edebildin ve şefkatli bir yerden bunu yaptın.
<chuckles> Hı. Hı hı. Hı hı.
Kaynaklarına temas ettiğin bir yerden yaptın ve sinir sistemini regüle ettikten sonra da farklı bir başa çıkma mekanizması oluşturabiliyorsun bununla ilgili.
Hı hı. Hı.
Her yaşın, her dönemin ihtiyacı farklı.
Hı hı.
Çocukluğumuzda da karşılaştığımız zor anlarla oluşturduğumuz başa çıkma mekanizmaları ileriki dönemlerde işimize yaramayabilir veya ileriki dönemlerde bizim ihtiyacımız olmayabilir.
Hı. Evet. Evet. Evet, değişiyor.
Burada önemli olan fark edebilmek. Artık benim buna ihtiyacım var mı, ihtiyacım yok mu?
Hı hı. Hı hı.
İhtiyacım yoksa artık nasıl bununla dönüştürebilirim?
Hı hı.
Burada dönüştürebilme olayı çok önemli. Nasıl bir yerden dönüştürebildiğiniz.
Hı hı.
Doğru şekilde, doğru kişilerle, doğru uygulayıcılarla ya da kendiniz çalışıyorsanız da kendi pratiklerinizi takip ederek ve şefkatli bir yerden.
Hı hı. Hı hı.
Çok uzun ve çok derin yerlere girmeden, çok küçük bazı pratiklerle burayı aşabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra profesyonel destek de alabilirsiniz bu konuyla ilgili.
Zaten o çalışmadan sonra ben sana dedim ya bu hani bana çok iyi geldi.
Evet.
Buna ihtiyacı olan başkaları da olabilir. Biz bunun bir eğitimini hazırlayalım fikriyle geldim sana.
Hı hı. Evet.
Sonra üzerinde oturup konuştuk.
Çok da evet. Çok da güzel bir çalışma hazırladık.
<chuckles> Planladık, bir projelendirdik onu.
Çok güvenli ve çok kendi başınıza da yapabileceğiniz, faydalanabileceğiniz, zorlanmayacaksınız bu çalışmaları yaparken ve güvenli de hissedeceksiniz.
<clears throat> Evet. Evet. Hı hı.
Güvende hissetmek bence çok önemli.
Hı hı. Yani bir eğitim seti gibi hazırladık ki ve başından sonuna zaten belli bir ritimde devam ediyor ve güvenli bir şekilde yapabileceğiniz şekilde planladık.
Evet.
Bir de ben kendim deneyimlediğim için <chuckles> onu hani ben dedim ki ya yok buraya bunu koyalım.
Evet. Çünkü ben bildiğim bir yerden zor benim için.
Hani şu çünkü daha iyi hissettirdi. O belki de daha iyi oldu değil mi? Benim deneyimlemiş olmam daha eğitimin, evet hiçbir aynen hiç bildiğim bir şey değil ama çok görüyordum, çok duyuyordum.
Hiç bilmeyen bir insanın deneyimlemiş olması ve evet.
Farklı farklı uygulamalar, farklı metotlarda uygulanıyor aynı çalışma.
Şimdi ben şeyde karşılaşıyorum, meditasyon gruplarında görüyorum ve duyuyorum, meditatif bazı çalışmaların yaptırıldığını.
<clears throat> Evet. Hı hı. Evet.
Fakat kalabalık ortamlarda, kalabalık grupların içerisinde, hiç tanımadığınız insanlar içerisinde bu tarz çalışmaları yapmak ne kadar doğru bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o anda herkesin duygu durumunu, yaşadığı duygu değişimini bilemeyiz ya da çocukluğundan bu yana ne getirdiğini bilemeyiz.
Hı. Doğru. Evet.
Ve bir anda kalabalık grupların içerisinde bu tarz çalışmalar Size zarar verebilir. O yüzden kendi başınıza ya da bir uygulayıcı eşliğinde ya da bir psikoterapist eşliğinde yapmanız bu tarz çalışmaları daha doğru.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ben biraz çekiniyorum açıkçası kalabalık gruplarla yapılan çalışmalarda. Çünkü herkesin paterni, yaşadığı travmaları, duygu durumları çok farklı oluyor.
Hı hı. Evet, farklı oluyor.
O anda tetiklenebiliyorsunuz da ve o anda oradaki uygulayıcı bunu kaldıramayabilir de.
Birbirinden etkilenip tetiklenebiliyorsun. Evet. Tabii ki.
Bununla ilgili çalışması da olmayabilir.
Onun için de zorlu bir yer aslında. Tabii ki.
Hep şey diyorum, çalışmalarınızı size özel, güvenli hissettiğiniz ve bildiğiniz insanlarla, bildiğiniz yerlerde yapmanız, güvenli hissettiğiniz, güvenli alan diyoruz biz buna. Güvenli alanlarınızda yapmanız bizim için çok önemli.
Peki iç çocuğumuzla barışacak mıyız? Mı? Yoksa iç çocuğumuzla barışmak mı bu?
Barışmak değil ama
Ne? Yani <clears throat> diyebiliriz buna.
barışmak değil de hani büyüyoruz ya zaman içerisinde, gelişiyoruz, dönüşüyoruz.
Hı hı.
Sadece aşamalardan geçerken hani ne diyoruz? Bebeklik evresi, çocukluk evresi, sonra ergenlik zamanı, sonra işte yetişkin, ön yetişkin, sonra olgunlaşma süreci gibi geçiyoruz ya.
Hı hı. Evet.
Şimdi gelmişsin olgunlaşma sürecine, yetişkinliğe gelmişsin ama hala çocukluğundaki savunma mekanizmalarıyla hareket ediyorsun ilişkilerinde.
Hı hı. Hı.
Şimdi ne oluyor tabii?
Evet.
İlişkiler yürümüyor, problemler çıkıyor, adımlar atamıyorsun, korkuyorsun, cesurca davranamıyorsun ya da daha farklı şeyler.
Tabii ki. Evet. Doğru. Doğru.
Sonra diyorsun ki ya ben kendimi çok yetişkin hissediyorum ama bazı hareketlerim var ki çok çocukça.
Hı hı. Kendim bile tahammül edemiyorum kendime bazen.
Kendim bile mesela bazen çocukça sesinle ağlıyorsundur, yalvarıyorsundur, istiyorsundur.
Hı. Evet.
Bazen böyle karşılaşırım ben.
Ay, evet.
Çocukça bir sesle konuşmak istemek.
Hı.
Hani çocuklukta bir yerde bir şey istersem daha olur belki gibi yaklaşmak ama yetişkinsin.
Hı. Hı.
Belki bu tarz problemler yaşadığımız, durumlarla karşılaştığımız, zorlandığımız, illa problem yaşamak değil ama geçiş evrelerimizde, eşiklerimizde zorlandığımız dönemlerde belki olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hep eşik atlarız zaman içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu eşik atlarken hep eski paternlerle hareket etmek bizi ağırlaştırabilir.
Hı hı.
Geçişlerimizi zorlaştırabilir. Sırtınızda çok yüklerle hareket ettiğinizi düşünün. İşte Migros torbalarınızı almışsınızdır, yokuş çıkıyorsunuz. 1 kiloyla mı yokuş çıkmak, 8 kiloyla mı yokuş çıkmak gibi düşünün. Yani yokuşları çıktıkça, yani yokuşu çıktıkça paketleriniz artarsa belli bir süre sonra çıkamaz, hareket edemez, konuşamaz, yorulursun ve efor sarf etmeye başlarsın.
Hı hı. Hı hı. Yorulursun. Doğru. Doğru.
Sonra da anlamı yok gibi.
Artık işine yaramayanları taşımanın bir anlamı kalmıyor yani.
Ama burada da hareket ederken şefkatle, yani sinir sistemini gerçekten dönüştürülebilecek şekilde, kendini hırpalayarak, zarar vererek, strese sokarak ya da böyle bir sürü şeyi deneyip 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 hırpalamadan, yani duygularınızı da hırpalamadan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir çeşit
Sadece metotları belirlemek önemli.
evet, yani travma çözümleme gibi diyebilir miyiz buna? Yoksa orası birazcık şey mi kalır?
Ya travma kelimesi bazen zor bir kelime ve ben aslında çok, ya ben travma kelimesini çok kullanmak istemiyorum aslında.
Hani travma, evet birazcık <clears throat> hı hı. Onu da konuşmak istiyorum aslında ya. Yani hı hı.
Çünkü travmanın büyüğü küçüğü hani kelime anlamında çok geniş.
Evet.
Duygusal zorluklar bana daha iyi geliyor. Yani zorluk, duygusal eşikler olabilir, duygusal zorlanmalar olabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü travmanın derinlikleri de çok farklı olabilir.
Hı hı.
Çok yüzeysel de kullanıyoruz artık.
Doğru. Evet.
Çünkü bazen hani depremden etkilenmiş bir birey de karşınızda olabilir. Ağır bir yası olan başka insanlar da olabilir.
Doğru.
Yani o yüzden duygusal zorlanmalar, duygusal eşiklerden geçememek gibi kelimeler beni daha iyi anlatıyor.
Hı. Yani dediğine katılıyorum.
Daha kolay.
Yani travma ve terapi kelimeleri şu an hemen hemen her şeyde kullanılıyor.
Doğru da değil aslında. Bir taraftan da yasak olduğunu düşünüyorum. Terapi kelimesini kullanmanın, yani terapi kelimesi önemli bir kelime.
Hı. Hı hı.
Ve bence bunu sadece terapistlere özel bir kelime. Bunun eğitimini almış özellikle.
Hı hı.
Yani
Tamam, yaptığın işle ilgili o.
ilgili.
Ama biz hani normalde terapi kelimesini gündelik hayatımızda kullanabiliyoruz yani.
Evet, gündelik hayatımızda kullanıyoruz.
İşte ya işte bugün yemek pişirdim, yemek pişirmek benim için terapi gibiydi.
Terapi gibiydi. Evet.
Yani bunda bir mahsur var mı?
Bu hayır yok. Günlük dilimize çok yerleştiği için de zaten bu kadar rahat kullanıyoruz. Ama aslında baktığımda uygulamalar sırasında bir terapist değilseniz yapamazsınız.
Hı hı.
Kendi pratiklerinizi uygulayıcıysanız ve bunun eğitimini aldıysanız yapmanız doğru.
Hı. Evet.
Bu benim için önemli.
Anladım. Peki iç çocuk çalışmasında biz farklı duygulara yönelik eğitimler hazırladık, duygular hazırladık.
Ayırdık. Evet. Duygu ve duyumsamalara yönelik. Evet.
Duygu ve duyumsamalar. Duygular başka, duyumsamalar başka şeyler mi?
Evet. Evet. Farklı.
Peki.
Ona sürpriz olsun bence.
<laughs> Ona <laughs> o sürpriz olsun ona. Peki bu duygu ve duyumsama birçok insanın, yani ben de çok bilmiyordum yani önceden bilmiyordum.
Duyumsamalarımızı fark etmiyoruz tabii ki bedenimizde. Evet. Duygularımız,
Hepsini duygu zannediyordum. Hani duyumsama ne, duygu ne, hangisi duygu, hangisi duyumsama bilmiyordum.
evet. Hangisi duyumsama?
Bence buna özel bir bölüm çekmeliyiz.
Tamam, bunu yapalım.
Bu önemli bir konu ya. Yani çoğu insan hala duygularının bile farkında değil.
Belki gerçekten duygu ve duyumsamaları anlatan bir bölüm çekelim.
Ayırt edemiyoruz. Evet, duygu ve duyumsam.
Bu önemli. Şimdi bende de birazcık
Yani duygu mesela korku duygu mu duyumsama mı?
korku, duygu. Hı.
Hı.
Yani bunları konuşmak lazım. Duyumsamaları anlatmak. Belki bunları biraz daha
Hüzün. Hüzün duygu mu duyumsama mı?
duyumsama, hüzünlü hissediyorum deriz. Şu an kendimi hüzünlü hissediyorum.
Hmm. Duyumsama.
Evet.
Hmm.
Daha böyle bedeninde hissettiğin, işte mesela <laughs>
Aşk. <laughs> Duygu mu duyumsama mı?
bilmiyorum artık.
Hadi. <laughs> Hadi bunu da cevapla.
<laughs> Aşk, yani aşk kelimesini söylediğinde ne oluyor şu an bedeninde?
Sence? <laughs> Ne oluyor? Birden böyle bir canlanma geliyor.
İşte bunlar birer duyumsama.
Aşk, aşk güzel bir şey.
<laughs> Çok iyi ya, yine gitti bağladı.
Duyumsama.
<laughs> Bunu ama burada şey yapmayalım, detaylandırmayalım.
Aa. Yok, evet, onu başka bir videoda konuşalım hocam.
Evet.
Tamam. <laughs>
Çünkü bu detaylı, bir de gerçekten şu an fark ettim ki bunu biraz şey de anlatabiliriz. Daha kağıt üzerinden de anlatabiliriz. Belki başka şeyi seviyorum ben. Kurabiye adam çalışmasını seviyorum.
Evet, biliyorum onu.
Kurabiye adam çalışması üzerinden belki halledebiliriz bunu.
Hmm.
Güzel de olur.
Tamam. Ona özel bir bölüm çekeceğiz o zaman. İç çocuğu şimdilik çocukluğunda <laughs> iç çocuğumuza sarılıyoruz hep birlikte.
Tamam, söz. Evet. Çocukluk. Ve sarılıyoruz.
<laughs> Onu sevgiyle şey yapıyoruz orada. Diyoruz ki şefkatle davranıyoruz.
Şefkatle davranıyoruz. Yani orada da
Ama artık biz büyüdük, yetişkin olduk. <laughs> Evet, bunları halledebiliriz, çözebiliriz aynen.
bunları halledebiliriz, çözebiliriz. Çözemiyorsak, gerçekten çözemeyecek bir yerdeysek de destek alabiliriz. Destek alabilmeyi de fark edebilmek güzel bir şey bence.
Evet. Evet.
Ve bunun için bir sürü yol ve yöntem var.
Evet. Hı hı.
Bakabiliriz ve bakabilirsiniz. Bizden bilgi de alabilirsiniz bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Çünkü destek istemek, desteğe ihtiyacınız olduğunu fark etmek de çok kıymetli.
Hı.
Bazen her şeyi tek başımıza halledemeyebiliriz çünkü.
Peki son bir şey daha soracağım. İç çocuk çalışmalarında şimdi meditasyon aslında. Yani benim bana yaptırdığın şeyler bir çeşit meditasyon aslında.
Aslında meditasyon, küçük bir parantez içinde,
Hı hı. Mı? Yani öyle sorayım daha doğrusu.
değil, meditasyon aslında değil, orada kendinle temas etme pratiği diyoruz ona biz.
Meditasyon mu? Ne diyebiliriz ona?
Çünkü
Meditasyon değil mi diyoruz? Daha mı şey oluyor? İsmini değiştirince <laughs> ne oluyor ya?
hayır, kendinle temas ettiğin her şeye meditasyon diyor insanlar aslında. Şimdi hadi meditasyona oturalım.
Ha. Evet.
Meditasyon ne demek? Nereye oturuyorsun? Kendinle sessiz olma pratiğine oturuyorsun aslında.
Evet. Kendinle baş başa kalıyorsun.
Aynen.
Evet.
Aslında ismi meditation dediğimiz o yabancı kelimelerden gelip döndüğünde meditasyon diyorsun Türkçe anlamıyla.
Evet. Hı hı. Hı.
Ama aslında meditasyonun kelime anlamı Türkçeleştirdiğinde kendi kendine kalabilme, sessizce kalabilme pratiği.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu daha havalı satabilmek için hadi şu an meditasyon yapalım, hadi sesli meditasyon yapalım,
Hı. Ha, o da mı pazarlama taktiği ya?
hadi gülme meditasyonu yapalım, hadi bunu yapalım.
Tüh, ben öyle bilmiyordum.
Yani bence bir pazarlama pratiği. Çünkü ben meditasyonu çok uzun yıllardır, yani kendi kendine kalabilme pratiğini çok uzun yıllardır araştırdığım ve içinde olduğum için en güzeli Vipassana'dır bunun.
Sen evet. Vipassana falan da 11 defa deneyimlemiş bir insan olduğun için.
Yani müthiştir ve Vipassana'da ama şunu görüyorsun. Kendi kendine kalabilme pratiği ve sessizce kalabilme pratiğini sana çok güzel bir şekilde anlatıyor.
Kendin.
Yani pazarlamıyor bir kere. Para harcamıyorsun.
Yani bu iç çocuk çalışmasına bizim hazırladığımız eğitim setinde de yaparken aslında kendi kendine baş başa kalabildiğin bir alanda deneyimlemen gerekiyor, değil mi?
Evet. Dinlemen. Zaten o yüzden biz o sessiz pratikleri hazırladık orada.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü kendi kendine kalabildiğin yerde şefkatli davranabiliyorsan, geriye doğru dönüp şefkatli bir şekilde bakabiliyorsan, bu beceriye sahip oluyorsan hayatın her yerinde, her an zaten bir sürü şeyin üstesinden gelebilirsin.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Burada önemli olan güvenli bir alanda mısın?
Peki. Hı hı.
Kendi kendine sessizce kalabiliyor musun? Ve kaynaklarınla ve kendine temas edebiliyor musun? Bu üç aşamayı yapabiliyorsanız gerçekten o andan itibaren bakabilirsin. Sürekli olarak kendine dönüp bakabilirsin ve her yerde yapabilirsin bunu. Belli bir yerden sonra aslında pratik alışkanlık haline geliyor.
Hı. Evet.
Yani her yerde meditasyon yapmak, her yerde meditasyon yapabilmek gibi.
Neyi çok yaparsan onu alışkanlık haline getiriyorsun. Aynen.
Yani şehrin,
Devamlılık, istikrar, süreklilik sağlayabiliyorsan.
benim bir arkadaşım çok Mevlevi şeylere merak salıyordu. Ben de en sonunda şey demiştim.
Evet.
Ya bir dağa çıkmaya gerek yok. Yani şehrin içinde de sessiz kalabilirsin.
Evet.
Şehrin içinde de öfkene sahip çıkabiliyorsan, hüznüne sahip çıkabiliyorsan, yasın varsa yasına sahip çıkabiliyorsan, illa dağın başına kaçmaya gerek yok.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Evet. Doğru. Doğru.
Veya sessiz kuytu köşelere kaçmaya gerek yok. Hayatın her yerinde her şeyi yapabilmek de çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
Çünkü zaten bu bedeni her yere taşıyoruz biz.
Doğru.
Her şeyi taşıyan bu beden değil mi?
Evet.
Bu beden.
Beden.
Bu bedene, evet, bedene ne kadar iyi bakarsan, evet.
Bedeniyat. <laughs> Bedeniyatı niye kurduk o yüzden? Bedene dikkat çekmek için.
En çok da bunu istiyorum ya, bedene gerçekten dikkat çekmek.
Hı hı.
Çünkü yükümüzü, her şeyimizi taşıyor.
Bedene hak ettiği değeri vermek diyelim. Bizim amacımız o.
Ben buna şeye bakıyorum ya, bazen kedilerimiz var bizim. Kedilerime mesela çok özenli davranıyorum, şefkatli, mamasını araştırıyorum, veterinere götürüyoruz, böyle işte hayvanlarımıza böyle sahip çıkıyoruz ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Sonradan şey dedim, ya ben bu kadar iyi şekilde kendime bakıyor muyum falan oldum böyle.
<chuckles> Bir sorguladım.
Sorguladım, işte o anda bu şey geldi.
Onlar da bir an şey dedi. Eyvah, sahip uyandı.
<laughs> Evet, o da.
<laughs>
Yani o kadar iyi kendime bakamıyorsam o zaman kendimle ilişkim yok benim. Yani aslında bütün bu soruları kendinize sorabildiğiniz yerde bedeninizle ilişkiniz vardır ve meditasyon halinizdesinizdir.
Hmm. Hmm.
Yani bir yere katılmaya, bir grubun içinde olmaya gerek yok.
Hı hı.
Uyanış öyle başlıyor zaten.
Peki hocam, konu çok birikti. Bak bu bölümde konuşurken başka bölümlere de kapı açmış olduk.
Evet.
Bir sürü fikir geldi aklımıza.
Evet. Ama duygu ve duyumsamayı konuşalım. Bu önemli.
O önemli, evet. Onu belki de bir sonraki videomuzda onu konuşmuş oluruz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.